Efendim merhabalar, yepyeni videoyla hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılında engelli muafiyetiyle alınabilecek en iyi, en muhteşem on iki S U V araçta karşınızdayım. Biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılında muafiyet iki milyon iki yüz kırk yedi bin T L olarak belirlendi. Artık sayılı günler kaldı. iki bin yirmi dört yılında araç almadım. iki bin yirmi beşteki üst limiti bekleyip daha geniş, yerden yüksek, daha donanımlı bir otomobil almak istiyorum diye bekleyenler için işte sizlere mükemmel bir video. Sizler için çok detaylı bir video yapmak istedim. Çünkü çok çok iyi araçlar, çok çok güzel araçlar iki milyon iki yüz kırk yedi bin T L'lik limite giriyordu. Yılın ilk videosu, yani iki bin yirmi beşin Ocak ayı itibariyle alınabilecek ilk videosu olduğu için sizlerle detaylı bir şekilde bu videoya emek verdik. iki bin yirmi beşin tamamında da muafiyet videoları gelecek. Sizlerden ricam kanala abone olup zil bildirim butonunu mutlaka aktif edin. Bizler videoyu atar atmaz sizlerin haberi olsun. Hadi videomuza geçelim. Videomuz başlasın. Listemizin ilk aracı Cupra Formentor bir beş dört silindirli, turbo beslemeli, hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz elli beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta altı litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz elli litre. Fiyatı iki milyon yüz seksen bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz on bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı B Y D'nin Seal U D M i'yi biliyorsunuz uzun bir süredir ülkede beklenilen otomobildi. Menzil olarak da gerçekten hem benzinli hem de elektrikli motoruyla bin seksen kilometreye kadar menzil yapabilen bir araç. Oldukça geniş, heybetli. Bayilerde mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Plug-in hibrit, yani şarj edilebilen hibrit bir motora sahip olan araç hibrit sistemle yüz altmış kilowatt iki yüz on sekiz beygir bir güç üretiyor. Elektrikli sürüş menzili karma seksen kilometre şehir içi yüz on üç kilometreye çıkıyor. Hibrit benzinli toplam menzili ise bin seksen kilometre. D C şarj ile otuzdan seksene otuz beş dakikada şarj oluyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi beş litre. Fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin T L, Ö T V'siz de bir milyon dört yüz otuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz.
B Y D Seal U D M I hem gelenekçiler hem de yenilikçilerin bir geçiş, bir geçiş döneminin adeta otomobili. Biliyorsunuz elektrikliye tam anlamıyla güvenmeyenlerin ama yeni teknolojiyi de merak edenlerin aracı plug-in hibrit otomobiller olacak gibi görünüyor. Plug-in hibritler hem elektrikliden faydalanıyorsunuz hem de benzin alıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bu da sizlere çok yüksek bir menzil sunuyor. Araştırmanızda fayda var. Elektrikli otomobiller, plug-in hibrit otomobiller ilginizi çekiyorsa da kanalımızda onlarca videosu var. Aracın Ö T V'si de yüzde otuz. Plug-in hibrit otomobillerin Ö T V'si yüzde otuz. Onun da bilgisini vermiş olayım. Listemizin yeni aracı Kia Sportage bir altı Cool Plus'la devam ediyoruz. dört silindirli hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta altı saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz altmış iki litre. Fiyatı iki milyon yirmi bin T L, Ö T V'siz bir milyon yüz yirmi üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Toyota Corolla Cross bir sekiz Flame X-Pack ile devam ediyoruz. dört silindirli atmosferik hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz yirmi beş litre. Fiyatı iki milyon yüz yirmi iki bin T L'den Ö T V'siz de bir milyon yüz seksen bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Ocak ayını beklediğinizi biliyorum. Üst limitin artmasını bekleyen oldukça çok kardeşimiz var. Çünkü onlar yerden yüksek, geniş iç hacimli araçlar arıyorlar. Tekerlekli sandalyeleri var, taşıma aparatları var. Bundan dolayıdır ki limit yüksekken daha donanımlı otomobiller aradığınızı biliyorum. Bir diğer özelliği de beş yıl satamıyorsunuz bu otomobilleri. O yüzden beş yıllık bir plan yapılarak daha donanımlı otomobillerin aradığınızın farkındayım. Ben de işte tam da o yüzden listeyi oldukça düzgün, sizlerin isteyebileceğiniz otomobiller bulmaya çalıştım. Listemizin yeni aracı Chery Tiggo sekiz Pro Exceptional'la devam ediyoruz. dört silindirli benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beş beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on nokta altı saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip.
yüz kilometrede ortalama yedi nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz seksen litre. Fiyatı iki milyon iki yüz bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz yirmi üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Hyundai Tucson bir altı Elite paket dört çarpı iki ile beraberiz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta dört litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi altı yüz yirmi litre. Fiyatı iki milyon iki yüz on beş bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz otuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Renault Austral bir üç Expert Alpine Mild Hybrid ile beraberiz. dört silindirli hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta yedi saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı nokta üç litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz litre. Fiyatı bir milyon dokuz yüz kırk altı bin T L'den Ö T V'siz de bir milyon seksen iki bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Yerden yüksek geniş iç hacimli Jaecoo yedi Evol dört çarpı dört ile beraberiz. Ben bu aracın kesinlikle bayilerde görmenizi tavsiye ediyorum. Konforlu bir araç. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi dört litre. Fiyatı iki milyon iki yüz beş bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz yirmi beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Muafiyet listesinde olmadığı zaman hepimizi üzen Nissan Qashqai bir üç Design Pack'le beraberiz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz elli sekiz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor.
Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz elli litre, fiyatı iki milyon iki yüz bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz yirmi üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Skoda Karoq bir beş Premium'la beraberiz. dört silindirli benzinli bir motora sahip olan araç yüz elli beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı nokta beş litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre, fiyatı iki milyon seksen bin T L, Ö T V'siz bir milyon yüz elli altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Citroen C beş Aircross bir beş Shine Bold paketle beraberiz. dört silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on nokta altı saniyede çıkıyor. sekiz ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz seksen litre, fiyatı iki milyon T L, Ö T V'siz bir milyon yüz on iki bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Peugeot üç bin sekiz bir iki Allure Hibrit'le beraberiz. üç silindirli hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz otuz altı beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre, fiyatı iki milyon yüz doksan bin T L, Ö T V'siz bir milyon iki yüz on yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Araçların markasına, sınıflarına, bagaj hacmine göre değerlendirdiğiniz zaman siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Lütfen araçla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapın. Bir sonraki seride iki bin yirmi beş yılında alınacak C S U V'ler, sedanlar, hatchback'ler, yüzde yüz elektrikli otomobiller olmak üzere seri videolarımız geliyor. Zil bildirimini mutlaka aktif hale getirin. Kanala abone olun. Seri videolarımız yolda. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur.